Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Fatih. Dostlar bugün sürekli bana soru geliyor. Tercih yaparken ne kadar minimize edebiliriz? Yani seçenekleri işte 3 şıklı seçenekler, 2 şıklı seçenekler neler yapabiliriz? Arkadaşlar bununla ilgili sorular geliyor. Şimdi bu bana göre şu şekilde. Arkadaşlar hiçbir zaman taraf vermeyin. Yani taraf ne demek? Örnek veriyorum. Arsenal Liverpool maçı var. Saat 11'de başlayacak. Şimdi Arsenal ve Liverpool çok büyük takımlar. Ne olacağı belli olmayan takımlar. Yani kimin ne zaman ne yapacağı belli olmayan takımlar. Evet, Liverpool şu anda favori belli. 1.66'lık oranla da bunu görüyoruz. Ev sahibi Arsenal olmasına rağmen 3.35'lik bir oranı var. Peki buna bir garanti verebiliyor musunuz? Ben örnek veriyorum. Şimdi tek maçta 1.66'lık oranı aldım. İki tane seçenek kaldı geriye. Hem Arsenal tarafı kaldı hem de beraberlik kaldı. Şimdi ben buraya 1000 lira yatırabilir miyim? Bu riski alabilir miyim? Veya siz alabilir misiniz? Alamazsınız. Şimdi ben her zaman şunu diyorum. Kazanma marjını yükseltmek için arkadaşlar şunu yapın. Şimdi taraf vermekten de bu maç berabere de bitebilir. Yani eşit gollü beraberlik de olabilir arkadaşlar. Arsenal da yenebilir. Liverpool da yenebilir. Şimdi onun yerine arkadaşlar ben seçeneği 2'ye düşürüyorum. Yani beraberliği ortadan kaldırıyorum. Şimdi 2.5 üst alt. Şimdi arkadaşlar bu iki takım da gol atabilen takımlar. Gördüğünüz gibi 1.58'likte tatmin edici bir oranı var. Şimdi iki tane seçenek var. Ya üst olacak ya alt olacak. Maçın geneline baktığımız zaman yani bir maçta ne gözlüyoruz arkadaşlar? Şunu gözlüyoruz. Şimdi iki takım var. İki takım da birbirini yenmeye çalışıyor ve burada bir sürü bariz hatalar oluyor. İşte ne bileyim şöyle işte kaleci elinden kaçırıyor, penaltı oluyor, işte pozisyon oluyor, gol oluyor. Yani hep gol olmaya odaklı. Şimdi arkadaşlar bizim burada dikkat etmemiz gereken ne? Ya alt diyeceğiz ya üst diyeceğiz ama ben her zaman üstten yanayım. İki seçeneğim var. Şimdi ben böyle örnek veriyorum. Hemen şöyle yukarı geldiğim zaman mesela Juventus Villarreal maçı var. 1.92'lik üstü var arkadaşlar. Mesela Juventus'a 1.79 vermiş. Ya burada Villarreal de gol atar, Juventus da gol atar. Burada hem şansımızı %50'ye düşürüyoruz. Seçenekleri 2'ye düşüyoruz arkadaşlar. Bir taraftan da baktığınız zaman oran konusunda da bizi tatmin ediyor. Şimdi bazı saçma salak işte şey olanlar var. Mesela neymiş efendim kupon veriyormuş. Neymiş efendim işte paylaşıyormuş ücretsiz. Paylaştığı şey de şu, hemen size göstereyim. Şimdi örnek adamın paylaştığı oran arkadaşlar 1.26. Şimdi 1.26'lık oranı alsan ne olur, almasan ne olur? Şimdi 1.26'lık oran evet bir oran ama şu şekilde düşünün. Sizin 30 lira yatıracağınızı varsayın bir arkadaşlar kupona. 5 tane de maç olsun bu şekilde. Siz o 5 maçtan, hatta yapayım arkadaşlar, 1.26, 1.30 olsun. Hadi onu da fazla fazla 1.36 verdim. Buradan da arkadaşlar şöyle bir seçtim. Şimdi ben buraya 30 lira yatırdım. 117 lira para verecek bana. Şimdi diyor ki arkadaşlar birinci yarı, hani bu da çok çok zor. Birinci yarı oranları yüksek verdim ben yani. Bu kadar da vermiyorlar. 1.20'ler falan veriyorlar. Birinci yarı 1.5 altı olacak diyor. Yani 2 gol olmayacak diyor. Bu maçların yarısından çoğunda gol olabilir arkadaşlar. Bu çok riskli. Siz 30 lirayı yatırıp da 117 lira alacağınıza yani çok hem riski fazla hem de arkadaşlar gerek yok yani. Şimdi ilk yarıdan bahsediyoruz. Örnek veriyorum. Onun yerine ne yaparız arkadaşlar? Biz dediğim gibi seçenekleri her zaman %50'ye düşüreceğiz ve şu şekilde mesela 2.5 üst çektim ben buraya. Geldim Arsenal, onu da seçtik. Villarreal'i de seçelim. Chelsea maçı var. Lille maçı. Arkadaşlar bunu da yaptım. 3 tane maç aldım. Yanına da bir tane şöyle araştırıp bir maç daha koyarsam 30 liraya ben 287 lira alacağım. Ve olması daha muhtemel arkadaşlar. Çünkü gol atılıyor. 90 dakika gol atılması için takımlar her şeyi yapıyor. Olabilir, olmayabilir ama taraf seçmekten daha iyidir. Bu benim size önerim. Bunun yanında da şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Karşılıklı gol var ve yok. Yani diğer adıyla KG var yok diyelim. Şimdi şunu kaldıralım. Bunda bu seçenek yok. Şimdi mesela diyor ki Arsenal, Liverpool bunlar birbirine gol atar mı? Evet veya hayır. Şimdi arkadaşlar bunlar büyük takımlar. Birbiri karşısında fazla fazla ezilmeyecekler ve karşılıklı gol olacaktır. Muhtemelinde gidelim. Juventus da aynı şekilde. Chelsea, Lille kendi evinde zaten gol olabilir. Bu şekilde değerlendirip bu şekilde ilerlemenizi ilk zamanlarda ben size tavsiye ederim. Yani gelip de bugün ya Juventus çok çok zinde, çok çok iyi bir hafta geçiriyor, çok çok iyi bir sezon geçiriyor deyip yani direkt buna odaklanmayın arkadaşlar. Çünkü hani beraberlik şansı var. Diğer tarafta deplasmanın kazanma şansı var. Bunları göz önünde bulundurun. Videoyu da fazla uzun tutmayayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayın unutmayın arkadaşlar. Bir yandan da işte Instagram adresimizde biraz problem yaşıyorduk. O problemi de çözdüm şu anda. Oradan gelen sorulara da elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar.
Kupondaş 99 yazarak, Türk bayrağı zaten var profilde arkadaşlar. Oradan beni takip edebilirsiniz. Küçük bir uyarı daha yapacağım. Arkadaşlar kesinlikle işte bu Instagram'larda orada burada kupon satan saçma sapan yerler var. Tek kelimeyle söyleyeyim, bunların hepsi dolandırıcıdır arkadaşlar. Kimseden parayla kupon almayın. Dolandırılırsınız ve hiçbir yere de müracaat edemezsiniz. Çünkü polis veya işte devlet bu işlerle ilgilenmiyor. Yani cinayet minayet olmadıktan sonra kimseyle ilgilenmez. Paranız gider. Ben 3-5 kuruşunuzun elinizden gitmesini istemem. İdda oynamanızı da istemem arkadaşlar. Benim her zaman söylüyorum, görüşüm bu şekilde. İdda oynamayın. Bu bir kumardır arkadaşlar. %90 kaybedeceksiniz. Çok çok şanslıysanız arkadaşlar kazanacaksınız. Neyse, fazla uzatmadan dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.